Siz nerede yaşıyorsunuz Hüseyin Bey?
Ben Fransa'dan arıyorum, Paris'ten.
Evet.
Paris'te kalıyorum. Daha önce biz sizinle görüşmüştük. Hüseyin'le bir görüşmüştük telefonda zaten. Sonra bunu şey yaparken böyle biri bana köpeğin doğduğu günle bana teslim ettiği gün denk gelmedi. 35-40 günlük bilen olması gerekiyordu. Bana dedi ki 7. ayda doğacak dedi. 7. haftasında da köpeği bana verdi. Ben böyle olunca dedim Barış abi bunda bir yanlışlık yok mu dedim. Yok dedi. Ben dedi doğumlarına bakmıyorum dedi. Neyse ben inandım aldım. Sonra tabii köpekler büyür ki şey yapar. Ben bunu sağa sola gösterdik ama benim orada kafama bir takıntı kaldı. Gününde vermedi çünkü köpeği. Ben 8. ayla da bilen köpek gelecek tahmin ediyordum. 30-35 günlük sonra. Neyse bana dediler ki bu senin köpek kangal değil dediler. Yapma ya dedim ben. Olur mu öyle şey? Kangal bunlar. Venüs ile Yavuz'un yavrusu dedi. Öyle olunca ben Uğur'u takip ediyordum. Uğur'a gönderdim. Uğur da Serbülent abiye göndermiş. Fotoğrafları göstermiş. Serbülent abi demiş ki bu demiş Malaklı kırmasını Kangalı demiş. Alakası yok demiş.
O üç tane köpek senin köpeğin miydi?
3 tane köpek.
Evet. 3 tane.
Yalnız Uğur, onu bana Uğur göndermeden önce bir başka arkadaşlar daha gönderdi aynı resimleri.
3 taneyi 14 bin liraya aldım. Venüs ile Yavuz'u kınırı dişiyi 4'e verdi, erkeği 5'e verdi. Filiz ile Panterek'ini 5'e verdi. Yani üçünü 14 bin aldım. Sen de zaten üçünde kangal değil dedin. Herkese bunu bir arada söyledim. Bir arada gösterdim fotoğraflarını bir abiye. O da dedi ki Hüseyin dedi senin Malaklı dediğini bu dedi zannetmiyorum dedi. Aynen bunu söyledi. Az önce Birol abi de burada dedi. Yani sorabilirsiniz. Sonra dedi ki bekleyelim, görelim, bekleyelim biraz dursun dedi. Ben bunu bu arada tabii Barış'a şey yaptım. Barış dedi ki sen dedi ne başkasına iş yapıyorsun dedi. Benim köpeklerimi getir dedi. Tamam getireyim. Köpek önemli değil abi dedim. Sen dedim bana niye başka başka köpeği veriyorsun? Ondan sonra dedim ki madem verdin bu köpeklerin babası annesi kim? Hangisi? Onu bana söyle. Yok dedi illa ki Yavuz'la Venüs'ün yavrusu. Bir de Panter'in yavrusu dedi. Ama yenice öğrendim. Daha yeni öğrendim. Hatta öğrendikten sonra dün dişi köpeği başkasına verdim. Yani o kadar bir soğuttular ki köpekten, yani o kadar şey yaptılar ki bunu Birol abi kendin biliyorsun. Birol abiyle konuşuruz, konuştuk.
Sohbet az önce yarıda kaldı. Ben şarjdan ilgileniyordum da tam dinleyemedim.
Evet. Yani o köpeğe sen kangal demedin.
Çünkü benim gördüğüm kadarıyla 3 tane yavru geçti sana bildiğim kadarıyla Barış abiden.
Evet.
Bunlardan bir tanesi burnu sakar, bir tanesi siyah suratlı olan köpek, diğer üçüncü yavruyu hatırlamıyorum.
Evet abi.
Bana göre dedim ki siyah suratlı olan köpek dedim kesinlikle Barış abinin üretimlerinden. Sakar olan köpekten dedim emin değilim tip olarak. Üçüncü köpeği hatırlamıyorum.
Kangal, o üçüncü köpek öldü zaten, ufaktı o. Yani o öldü. Sen dedin bunu değil dedin. Uğur'a gönderdim ben onu. Uğur'a gönderdim. Uğur direkt Serbülent abiye göndermiş. Serbülent abi ne alakası var demiş. Bu demiş Malaklı kırması bu demiş.
Öyle değil.
Burada
Şimdi
Ben yani şaşırdım abi niye böyle bir şey yaptı yani. Bak şimdi o arkadaşla aynı köpekler denk geliyor bize.
Hüseyin bir daha söylüyorum. Uğur'dan önce bana başka bir arkadaş gönderdi. Mesajlarda duruyordur. Bana sürekli her gün 50-100 kişi bu mesajları atıyor.
Evet.
Abi bu köpekler sence kangal yavrusu mu dedi. Benim söylediğim şey şudur. Anneyi babayı görmeden kangalı anlayamayız demişim. Ama gönderdiği yavrular o kadar bariz kangal yavrusu değillerdi ki dedim bunlar ama kangal yavrusu değil. Barış'tan aldığını bana söylemediler. Barış'ın köpeği olduğunu söylemediler. Onun üzerine bir gün ya da iki gün sonra Uğur Çağlar da aynı köpekleri attı. Dedim bana bunları gönderdi. Uğur da kimin köpeği olduğunu söylemedi. Ben dedim ki Uğur bana
Köpeklerin en son güncel halleri varsa sen de Hüseyin'e atabilir misin WhatsApp'tan? Hüseyin numarası var mı? Ya da bana atarsan ekranda da gösteririm.
Uğur'a dedim ki Uğur bana dün bunları birisi gönderdi. Bu köpekleri ona da söyledim. Bunlar kangal değil kardeşim dedim. Böyle kangal en iyi olmaz dedim. Onun üzerine Barış'tan aldığı ortaya çıktı.
Şimdi abi Birol abi sen yeni bir şey duydum ben. Onu senin üzerinden duydum. Senin üzerinden duyunca dün haber gönderdim. Dedim ki köpekleri verin başkasına dedim.
Nedir abi o benim üzerimden duydun?
Duydum abi. Köpekler kendinin değilmiş, başka yerden gelmiş köpekler.
Ben mi söylemişim?
Verilmiş.
Ben mi söylemişim bunu?
Sen söylemişsin abi.
Kim söylediyse onu da söyle o zaman, ispatlasın benim.
Hayır. Şey değil. Köpekler başka yerden gelmiş. Ama zaten bak köpek kendin de kangal değil dedin. Yani hiç de kangal değil.
Hayır bak ikimiz ayrı şeyler konuşuyoruz.
Hı.
Ben köpeklerin başka yerden geldiğini kime söylemişim? Bunu ispatlamakla mükellefsin bir.
Temel söylemişsin abi.
Kime?
Temele.
Köpekler başka. O zaman Temel abiyi de alın yayına, yüzleşelim abi.
Dedim ki bak abi dedim köpekler geldi dedim hiç önemli değil dedim. Bana kangal verdi önemli değil dedim.
Bir dakika, bir dakika.
Ben köpekler dedim.
Şöyle sırayla konuşalım. Bak abi, bir dakika sırayla konuşalım.
Babası
Sen benimle iletişime geçtin. Temel abiyle yapmış olduğum YouTube videosunu izledikten sonra Temel abiyle tanıştınız. Temel abiyle bir ticaretiniz oldu. Doğru muyum? Adım adım gidelim.
doğru.
Hatta Temel abiyle aldığın köpeklerden bir tanesi sanırım parvodan ya da başka bir sebepten dolayı öldü.
Evet.
Sonra Temel abiden tekrar köpek satın aldın. Parasını verdin. Aranızdaki köpek
Parasını da almadım abi. Köpeklere mama al dedim. İstemiyorum ben dedim.
bak altta salak salak yorum yazanlar var. Neyse onu bir yap.
Bir dakika. Dur dur. Tamam. Bir saniye.
Sonra Temel abiden köpek aldın. İkinci aldığın köpekte de bildiğim kadarıyla ya almadın ya gelmedi, bir şeyler oldu. Temel abiye de parasını hibe ettin. Al bu parayla köpeklerine mama al dedin. Doğru muyum abicim?
Doğru abi.
Arkasından Barış abiyle temasa geçtin. Barış abiden 3 tane yavru, 3 tane yavruyu aldıktan birkaç ay sonra da ya da kaç ay bilmiyorum, 4-5 ay sonra da yetişkin bir tane köpeği aldın. Atlas'ı aldın.
Atlas aldım.
Atlas'ı aldıktan sonra bildiğim kadarıyla dün Akif'ten de 2 tane ya da 3 tane yavru satın aldın.
İki
Sıralama bu şekilde oldu diye hatırlıyorum değil mi? İki tane de Akif'ten aldın dün.
tane.
Barış abinin yavrularından ilgili köpekler kulak kesimine giderken iki tane çekilmiş olan kulaklı resimleri var. Bu görselleri de bana gönderdi. Birol dedi ki bu köpekler dedi Barış'tan aldığım yavrular. Barış'tan aldığı yavruları da ilk o zaman gördüm. Doğru mu? Ondan önce gördün mü?
Yok görmedim. Ben gönderdim.
Resim geldi. Dedim ki burnu çakal olan köpekten dedim ben emin değilim. Yavuz ve Venüs yavrusu olduğunu dedim düşünmüyorum.
Hatta madem kabul ediyorsa ver geri dedim.
Evet.
Evet.
Burnu dedim çakal olandan değilim.
Kabul ediyorsa,
Memnun değilim. Hatta Barış abiyi de aradım. Bu ticarete vesile olduğum için. Adam dedim köpeklerinden memnun değil. O zaman dedi bana dedi köpeklerimi geri göndersin. Parasını dedi iade edeyim dedi. Kendisini de aradım. Adam dedim köpeklerini dedim geri almayı kabul ediyor. Varsa memnuniyetsizin köpekleri dedim gönder. Paranı da dedim geri al abi dedim. Yüzü burada.
çünkü Barış çocukların üzerine yemin etti. Bu dedi Venezuela Yavuz'un yavrusu dedi.
Tamam.
Ben
Şimdi
duyduktan sonra temelli yani o köpekleri elden çıkardım yani.
bir dakika, benim eksiğim varsa size söyleyeyim burada bak. Ben burnu beyaz olan yavru bana göre doğru bir yavru değil. Siyah olan yavru Yavuz'dan Venüs'ün yavrusudur dedim. Geçen diyalog bu. Senin de dedim memnuniyetsizin varsa adam köpeklerini dedim ücretini ödeyerek geri almayı kabul ediyor. Sonra Barış abiyle kendileri iletişime geçtiler. Devamlı ne konuştuklarını bilmiyorum ve bir sürecin üzerinden sonra da bir tane de yetişkin köpek aldığını biliyorum. Ama diyalog ne bilmiyorum.
Abi Barış yemin ettikten sonra ben ona inandım. Tamam abi dedim, önemli değil dedim, kalsın dedim. Ama şu son olayı duyunca yani
Son olay nedir işte? Son olay mesela ben Temel abiye asla böyle bir cümle
Temel abi dedim, ya Temel abi dedim, hiç olmazsa şunun dedim anasını babasını öğrenem, kimden ne olduğunu öğrenem dedim. Temel abi de tamam dedi. Hatta bana dedi ki Hüseyin dedi bunda saklı gizli bir şey yok dedi. Sana de resmen söylemiş. Çocuk demiş sana demiş soruyor bunun anası babası kim olduğunu soruyor demiş.
ya ben abicim ticaret yapıldığında Barış abinin yanında değilim vesaire değilim. Ben Temel abiye de bu köpekle başka bir köpeğin yavrusu
Sana bak. Bu ne var?
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
dediysen köyüme git.
Şimdi köpeğin hangisinin altından neyin çıktığını başkasının yani yandaki kendi çiftliği olmadığı müddetçe bence Birol'un burada hangi köpeğin nereden kimin yavrusu olduğunu bilme şansı yok.
Böyle bir şey var mı?
Ama sen diyorsun ki Temel Dursun böyle bir şey söyledi diyorsun. Orada da Birol da diyor ki Temel Dursun böyle bir şey dediyse yarın konuşuruz hep beraber bakarız diyor yani. Şimdi onun haricinde bu adamın kimin kapısında nerede ne var, kim ne üretmiş, kim kime ne yavru vermiş bilme şansı yok. Hiç kimsenin bilme şansı yok.
Temel abiyi de yarın yayın alalım.
Kesinlikle bilme şansı var.
Benim yüzüme söylesin ben böyle bir cümle kurmuş muyum kurmamış
Çünkü şöyle bir şey var. O özel muhabbetlerinde abi bu nasıl köpek verdin demiş olabilir. O da der ki ya zaten o onun yavrusu değildi, falanca yerden geldi, onu verdik, o da öyle çıktı Gibi bir şey de olabilir.
Kim, ben mi?
Yani.
Ya öyle olabilir gibi.
Bak farazalardan konuşuyorum.
Hayır, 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 hayır. Asla böyle as.
Hüseyin'cim yani bilme şansı yok demek de yanlış.
Ha, bilme şansı yok yani. Birol'un
Şansı var.
Abi,
bunu bilme...
Bak şans %1 de olsa vardır.
Bir abi yok. Bir abi ben sadece köpekle anası
Ama Birol başını tutmadı tabii ki, bilemez.
Birol nereden bilsin kimle eşleşti, nasıl yaptı, kimin yavrusu geldi gitti.
Tabii işte konuştuğu samimi ortamlarda bilebilir demek istiyorum.
Ha, samimi ortamlarda olabilir belki, ona bilemem ama
Hayır.
O da şansa giriyor.
ben şimdi Serbülent abiyle 7-24 yan yana olsam gene Serbülent abinin köpeğinin kimle eşleştiğini görmediğim müddetçe nereden bileceğim ben altından hangi
Şans yok dediğim zaman. Hayır ben sana söylerim.
Şimdi bak.
Derim ki bak abi şurada birine böyle bir köpek vermişsin derim. O da daha önce Malatya'da Enes'e yapmadı mı? Babası, anası biz bu köpeklerin biz bu köpeği sokak köpeğinde çeksek garanti kurtçu köpek olacak diye verdiğini adamlar 5 kişi şahitler, 4 kişi ya da o adamlar Bahri amca da bize söyledi diyor. Ondan sonra çıktı dedi ki o köpekleri ben zaten başka yerden aldım verdim dedi. Köpek kötü çıkınca.
könöz köpek.
Ben sana para aldım da inkar etti. Yani bunları Barış defalarca yaptı. İnsanlara söylüyor. Sıkıştığı noktada şöyle yaptım böyle yaptım diyor.
İyi de abi bak şurada şöyle bir şey var. Bak bir dakika.
Anladın mı Hüseyin şimdi? Şans yoktur diyorsun da biraz geniş düşünürsen şans var.
Bir dakika. Serbülent abi burada şöyle bir durum var. Abim benden temasa geçti. Köpeklerinin resmini gönderdi. Sonra dedi ki ben bunların yavrusu olduğunu düşünmüyorum dedi. Ben de burnu sakar olan köpek bana göre dedim bunlardan çıkmaz. Senin dedim bir sorun yaşadıysam bir bitirebilir miyim abi cümlemi?
Burnu sakar olan köpeklerle ilgili de bu konuyu hemen parantez açıyorum. Dur dur.
Bir bitirebilir miyim?
Hamallı Zoru'ya atıfta bulunuyor ya şu tehdit videolarında sürekli. Son birkaç videoyu bana seyretti. Ben seyretmiyorum.
Abi
Hamallı Zoru işte burnu çakal çıkar. Demek ki bu yönden sürekli bunu da vurguluyordu. Hamallı Zoru
bir şey söyleyebilir miyim? Bak şimdi ben bir ticarete vesile olmadım. 1 lira da bu işten cebime para koymadım.
Evet.
Kendisi bilir.
Doğru.
Ne kendim dedim ki birebir onu üreticilerle temas ettirdim.
Doğru.
Ben dedim ki istesem alıp satmayı da bilirim abiye. Böyle bir şey yapmadım.
Evet doğru.
Ticarete de vesile olduğum için dedim ki köpeklerinden ilgili memnuniyetsizliğin varsa diye Barış abiyi aradım. Dedim
Birol sen nasıl vesile oldun?
hayır efendim
Taşımacılık mı yaptın?
Hayır diyor ki abi Birol'un diyor videosunu izledim, Barış'ı orada gördüm, orada tanıdım, o orada diyor.
Tabii tabii. Aynen.
Tek vesile olduğu tek nokta Barış Çiçek'in videosunu izlemesi.
Evet.
Başka bir vesile olma durumu yok ki.
Orada abi.
ve mağdur olduğunu mağduriyet dedim hissediyorsan üzerinde ben aradım.
Heh, Birol da burada gerekeni yapıyor.
Kendilerinde görüştüm.
Parasını iade ediyor.
Barış parasını geri ödeyerek köpeklerini geri almayı kabul ediyor.
Köpekleri geri.
Ama devamında da bu köpekler bunların yavrusu diyerek abi ikna ediyor. Abi de köpekleri vermekten vazgeçiyor. Ta ki Temel Durgun onu arayıp Birol bu köpeklerin annesinden babası bu değil dediği ana kadar ben de böyle bir cümle kurmadım diyorum.
Evet.
Temel abi de alın yayına yüzüme söylesin diyorum.
Abi sabah saat 5 kimseyi canlı yayına alamayız şu anda.
Yarın alırız o zaman.
Neyse arkadaşlar ben müsaadenizi istiyorum.
O gördüğün kan Yavuz'la Venüs'ün yavrusu mu değil mi abi?
Tamamdır abi.
Efendim?
O Yavuz'la Venüs'ün yavrusu mu değil mi?
Abi ben bunu nereden bilebilirim ki?
Nereden bilsin abi, adam bilme şansı yok ki.
Var.
O kırma manga şey dedi.
Adamın yanında mıyım ben?
Abi bilme şansı yok ki. Bunu kimsenin bilme şansı.
Bakın arkadaşlar, ben kuşçu değilim ama güvercin besleyen birisiyim. Birkaç hala da güvercin gördüğüm zaman çekiyorum ama şunu yapmıyorum. İşte en iyi kuşlar bunlar. Şu kuş adam şöyle üretici böyle üretici. Kuş videolarını da güvercin videolarını da seyrediyorum bazen. Ve aldıkları tepkileri de yorumlarda okuyorum. Diyorlar ki sen sahtekarlara gidiyorsun. Sen kuş uçmayan adama gidiyorsun. En iyi kuşçuyum diyor. Şu madalyalardan bahsediyor. Öyle bir şey yok. Hiçbir yerde kupa kaldırmadı bu adam. Ya da hileli şeyler yaptı diyorlar. Bana da benzer yorumlar yaptılar. Ben güvercinlerde ahkam kesmiyorum bu yüzden. Kangallarda da geçen gün Ala Türkiye ile bir Harun Bostan'ın orada karşılaştık. Bir program çektik. Ala Türkiye kanalında. Onlara da dedim ki bakın siz kangalcılıktan anlamıyorsunuz. Aynı eleştiri ben Sinan'a da yapmıştım. Sizin gibi adamlar önüne giden adama mikrofon uzattığı zaman, kamerayı uzattığı zaman doğruyu yanlıştan ayırt edebilecek bilgi donanımına sahip olmadığınız için bu işi bilmeyen, özellikle yurt dışındaki vatan aşkıyla yanıp düşen saftorik insanlar sizde ne görse gidiyorlar, atlıyorlar, alıyorlar ve canları yanıyor. Bunların vebali sizin boynunuzda dedim. Burada da görüldüğü gibi herkese iyi geceler, iyi sabahlar.
İyi geceler abi.
Benim zaten kızdığım nokta bu. Ha, şu var. Memleketin kusura bakmayın keriziyle denizi bitmez diye bir laf var. O yüzden istediğiniz kadar siz çıkın. Senin gibi 10 kişi daha çıksın Hüseyin kardeşim canlı yayınlara.
Biz kendimiz
Sen suçlu olursun, onlar haklı olur. Anladın mı Hüseyin?
güveni
Bak sen suçlu olursun bu işin sonunda, onlar yine haklı olur. Çünkü şu alta yazan yorumlardaki tarafgirlik, Fenerbahçe Galatasaray taraftarlığı gibi insanlar bu camiaya kötü yapıyor. Orada yazmış adam diyor ki, yorumları kapattı herhalde Hüseyin şimdi.
Hı.
Serbülent zaten Barış'ın yavrusu olduğunu duyduğu anda kırma der diyor. Ulan bana kimse yavru attığı zaman bu Barış'tan aldım diye atmıyor. Bakın. Bana şu yavruya bakar mısın diyor.
Aksine ondan alanlar bile gizleyerek atıyor. Geliyor abi bana da.
Gizliyor, gizliyor zaten herkes bize götürüyor.
Aha.
Ben herkese neyse yorumu söylüyorum. Ha, Barış'tan gelen yavrular da bugüne kadar dedim ki evet bu köpek yavruyken kangal fenotipinde köpek dediğim de var. Barış'tan olduğunu bilip bilmemem önemli değil. Neyse onu söylerim ama büyüyünce bakmak lazım demişimdir. Bu kadar basit. Neyse arkadaşlar, sen Hüseyin'cim istediğin kadar canlı yayınlara katıl. Yarın seni sahtekar da yaparlar, yalancı da yaparlar.
ben abi
Ahlaksız da sen olursun. Paranla rezil olacaksın sana söyleyeyim.
o arkadaş da az önce 5 ay önce deyince bir hesap ettim. Ulan dedim aynı zamana denk geliyor dedim bu köpekler dedim. Benimki de aynı olması lazım dedim.
Ya kardeşim Selçuk Canlar'ın sahibi Ozan çıkıp Kangal'da demedi mi?
Yani
Köy köy topladık biz bu enikleri millete sattık diye.
O şimdi ismi lazım değil. Bütün herkes Kangal'da, Sivas'ta herkes biliyor. Sağdan soldan enik toplayıp da sattığını. Senede kaç tane Yavuz Venüs yavrusu çıkıyor ki? Bu nasıl bir şey ya? Kuluçka yumurta makinesi mi var? Dediğim gibi sen suçlu olursun sonunda. Onlar yine haklı olur. Niye? Birol gibi arkadaşlar onları çok güzel savunduğu için. Toz kondurmadığı için.
Ben diyor bak şimdi sen öyle bir şey diyorsun ki abi Birol gibi arkadaşlar toz kondurmadığı için diyorsun.
Şimdi
Adamın yüzü burada. Varsa senin diyorum memnuniyetsizliğin adamı arattırıyorum. Köpeklere bir kuruş kar koyup ben satmadığım halde parasını geri ödeyerek iade etme ortamını sağlıyorum. Ben mi kötüyüm şimdi?
senin bir güzel katkın var. Sen zaten bu işe girdiğini ben bu işle ilgili duydum. Birol sen bu hatayı tamir et demesen zaten ne para iade olur ne de köpekler bu seviyeye gelir. Yine aynı Temel Durgun'a sorun bakayım. Kaç tane yurt dışından arayıp da parasını yatırıp da köpeğini alamayan, parası hala orada takılı kalan arkadaşlar. Bu hikayeleri sana da anlattım Birol. Temel'e sorun bakayım. Söyleyin telefonlarına çıkmadı kaç kişi var parayı alıp da.
İşte
Sen
Temel abi.
bunlar.
bu işte